Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz yolculuğumuza. Daha demin giriş yaptım, o yüzden buradaki şeylerin hepsini topladım. Birazcık kanal hakkında konuşmak istiyorum. Kanal gayet güzel gidiyor. Ben ilk Clash of Clans videosuna 15 like istemiştim. Ve daha demin baktım videoya 60 like gelmiş. Bunun için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Desteklediğiniz için. Mert'le beraber çok şaşırdık bu kadar beğenilmesine ve dedim bu kadar, madem bu kadar beğenilmiş neden bu devam etmiyor? Hemen ikinci video direkt eve gelir gelmez çekmeye başladım. Gördüğünüz gibi dün şu duvarları tamamlamıştık şuradaki. Bugün de bu duvarların hepsini tamamlamaya çalışacağım. Askerlerim hazır. Büyüm hazır ve savaşa gitmeye hazırız. Hemen bir savaş yapalım. Ganimeti güzel ama galiba 7. seviye köy binası. O yüzden tırsmıyor değilim. Ganimet yok. En az 100.000. Bak çok güzel. Saldırabiliriz. Tamam, çok güzel bir köy denk geldi. Direkt saldırı yapalım şuradan. Şuradan yollayalım devlerimizi. Arkasından şunları şöyle yaptık mı? Şuraya da.
Hadi be, az kalmıştı. Güzel savaştı ama adamın en son koyduğu o inşaatçı kulübesi <laughs> %100 almamızı engelledi. Olsun, <laughs> güzeldi. Güzel bir savaş oldu. Hemen öbür savaş için birazcık birlik basalım. Klasik. Evet. Duvarlarımızı yükseltelim birazcık. Oh, neredeyse dış duvarları fullledik. Şunlar kaldı sadece. Şimdi de daha demin oyuna girdiğimde bir adam bana saldırmıştı. Ona bir bakalım nasıl saldırmış derken bayağı sağlam vurmuş yani. Bir de onu izleyelim nasıl, nereden saldırdığını. Oh, bayağı dev yollamış.
Bu arkadaş da bayağı sağlam birliklerle girmiş köyümüze. Genel anlamda iyiyiz yani, bana göre iyi gidiyoruz. Duvarları fullledikten sonra köy binamı fulleyeceğim derken onu bir 7. seviye yapacağım. Bunlar açılıyormuş yeni. Size hemen bir klanın, yani şu andaki klanda olanları göstereyim. Bu Mert Anduril isimli kullanıcı. Bu Mert bayağıdır oynuyor. İşsiz gibi bunu <laughs> oynamış akşama kadar. 111 level. Ligi olmamasının sebebi onun telefonunu ben yanlışlıkla düşürdüm. Ve telefonu kırıldı. Ya kırılmadı da yani bozulmuş gibi oldu böyle. O yüzden tamire verdiler. O yüzden giremiyor oyuna. Bu Emre biliyorsunuzdur zaten. Ona bakalım hemen. O da bu şekilde. Güzel bunun da. Bugünlük bu kadardı. Eğer 3. video istiyorsanız bu sefer 15 değil 40 like isteyeceğim. 40 like üstünde yeni bir video çekmeye başlayacağım. Tekrardan hepinize teşekkür ederiz. Desteğiniz için. Çok mutlu olduk. Diyerekten videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay.